Küresel ısınma ile ilgili yaptığımız bir proje var biliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Bu proje çalışmalarında neler yaptık?
Çok güzeldi. Çok güzel.
Nasıldı?
Çok güzeldi.
Neler yaptık peki? Hangi çalışmaları yaptık? Hatırlıyor musunuz?
Hayır. Ben hatırlamıyorum. Bence ben hatırlamış gibiyim.
Dünya. Öğretmenim ben çok çok güzel şeyler yaptım.
Dünya
Çok güzel şeyler yaptık. Tamam, neler yaptık?
Saat yaptık.
Dünya yaptı.
Bir dakika.
Öğretmen saat yaptık.
Cansu?
Küresel ısınma etkinlikleri yaptık. Çok eğlenceli.
Öğretmenim, öğretmen,
Elif?
Küresel ısınmayla ilgili resimler yaptık.
öğretmenim şey bir defa şey yapmıştı.
Elif Nur? Ne yapmıştık?
Buzun, buzun erimesini izlemiş.
Evet, buzun erimesini deneyini yapmıştık değil mi burada sınıfımızda? Tahsin?
Ee, dünyayı boyamıştık.
Evet, dünya resimleri boyamıştık değil mi?
Evet. Dünyayı erimesini izlemiştik.
Evet, izlemiştik.
Evet.
Çınar Yeşil?
Saat yapmıştık.
Hı hı. Saat bununla ilgili değildi ama. Peki gri su kullanımını hatırlıyor muyuz?
Evet.
Hatırlamıyor musun?
Hayır.
Hatırlayan Cansu neydi?
Mesela gri, gri su, gri su, suya dönüşüyor. Temiz su değil.
Evet, pis suydu. Mesela hangi su olabilir? Biz hangi etkinliği yapmıştık? Bir sandviç hazırlamıştık kendimize, hatırlıyor musunuz?
Ne? Evet.
Sandviç hazırlamıştık. Sandviçimizin malzemelerini yıkarkenki suyu ne yapmıştınız?
Ha, şimdi hatırladım.
Hatırladın değil mi? O suya ne diyorduk biz işte?
Gri su.
Gri su diyorduk. Peki en temiz enerji neyden üretiliyordu?
Güneş.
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 Başka?
Rüzgar.
Güneş ve rüzgar enerjisiyle değil mi?
Evet.
Peki ağaçlandırma ile ilgili bir çalışma yapmıştık. Hatırlıyor musunuz?
Evet. Evet.
Ne yapmıştık ağaçlandırma ile ilgili?
Ağaç diktirmiştik.
Evet. Ha, neydi oranın adı, hatırlıyor musunuz?
Evet. Mersin.
Evet, Mersin'e ama Tema Vakfı'na ağaç fidan bağışlamıştık değil mi hep beraber?
Evet. Evet.
Peki başka hangi çalışmaları yapmıştık?
Başka. Öğretmenim elektrik çalışması.
Nasıl?
Bakın orada da resmi var.
Evet, panomuzdaki gibi değil mi?
Hangisi benim çok?
Arılarla ilgili bir çalışma yapmıştık.
Evet. Arılarla ilgili bir şey
Evet.
Peki su su e, suyu temizleme ile ilgili bir şey yapmıştık. Su filtresi yapmıştık.
Öğretmenim, toprakla suyu karıştırmıştık, temiz su.
Suyu. Evet, öğretmenim önce topraklı su yaptınız. Sonra peçeteye koydunuz.
Öğretmenim bunu İşte bir de bunu.
Temiz su akmaya başladı.
Evet, temiz suyu nasıl elde edebileceğimizi.
Evet.
Peki gıda israfını önlemek için çalışmalar yaptık. Hatırlıyorsunuz değil mi? Konuşmalar yaptık. Sonra başka neler vardı? Peki sevdiniz mi projeyi? Peki dünyamızı koruyabileceğimizi, kurtarabileceğimizi anladınız mı? Bundan sonra peki dünyamızı korumak için elinizden geleni yapacak mısınız? Aferin size.